Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yapımı çok kolay, lezzeti mükemmel olan kanlıca yemeği yapacağız Afa. Kanlıca kavurması.
Bugün biz pişirecek bu mu?
Aynen. Bak malzemelerimizde isteğe bağlı domatesimiz, kabuklarını soyduk.
Tamam.
Şurada 7-8 tane biberi ortadan ikiye böldük. Onları da ortanın ikiye bölüp bir de onları da ikiye böldük. Dörde böldük yani.
Anladım.
Yarım kilo kadar da kanlıcamız var. Topladık. Biraz böyle yeşillendi dolapta bekledi. Sıkıntı yok.
Hı hı.
Bir adet de soğan. Bak şimdi Afa, soğanları nasıl doğrayacağız? Soğanı ortadan ikiye böldük ya. Bak şöyle ince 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 doğrayacağız. Ya bu yemeğe en güzel böyle yakışıyor. Anladın mı?
Çok kolay mı?
Çok kolay, çok. Bunları doğradık ya.
Şimdi ne yapalım?
Şimdi Afa tavaya böyle 2-3 yemek kaşığı kadar. Zaten soğanlar yağı emecek. Sıvı yağımızı ilave ettik. Biraz bu ısınacak, tamam mı?
Tamam.
Bu ısınırken domatesi de keselim. Yani normalde ben domatesleri şu şekilde kesiyorum. Zaten içinde eriyor. Aynı soğanlar gibi böyle. Zaten içinde bu eriyor. Anladın mı piştikçe?
Anladım.
Hı hı. Bu domatesleri de şöyle. Yani isteğe bağlı doğrayabilirsiniz bunları. Tamam.
Tamam.
Şimdi yağımız da ısınıyor. Yağ ısınırken ne yapacağız biliyor musun Afa? Şu soğanları gel bak yağın içine ilave ettik. Biraz soğanlar kavrulsun. Şimdi Afa soğanlar biraz kavrulsun.
Hı hı.
Hafif kavrulunca biberleri de içine atacağız. Bak şimdi bu arada Afa bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kırmızı biber, bir tatlı kaşığı da tuz. Tuz isteğe göre arttırılıp azaltılabilir.
Tuz isteğe bağlı.
İsteğe bağlı aynen. Şimdi bak Afa, mantarlarımız zaten çok büyük değil. Daha yeni çıktı. Bunları böyle 4 parçaya bölsek şu şekil yeter. Bak mesela bu küçük. İstersen bunu şöyle ikiye bölsen de bu yeterlidir.
Yeter.
Aynen. Yani istersen büyük doğra, istersen küçük doğra. Büyükleri 4'e 5'e bölsen şöyle yeterlidir.
İnsanlar ya baby. Küçük küçük topluyor.
Ya aynen öyle.
Hı hı.
Biz bıraktık şimdi 10-15 tane böyle sürü gibi böyle kanlıca mantarı. Küçük küçük. Dedik bunlar dedik olsun. Ondan sonra biz toplarız. Bir geldik ki tertemiz o küçük şu kadarcık mantarları küçücük küçücük etmişler ya.
Ne kadar? Sıkacak.
Bak göstereyim, bir tane yanlışlıkla kopan vardı burada.
Bak bu kadar bu kadar. Şöyle küçük küçük bak, bunları yanlışlıkla koparttık biz.
Hı hı.
Yoksa biz de almayacaktık. O kadar mantarları adamlar topluyorlar yani. Ne aç gözlülük, ben anlamadım ki.
Okey.
Bak şimdi biberleri de içine ilave ediyoruz.
Şimdi biber koyduk.
Aynen, bu biraz kavrulsun. Biberler falan. Arkasına içine domatesle mantarları ilave ediyoruz. Yapımı çok kolay.
Kapak gerek yok mu?
Kapak olur. Şimdi kapağını kapatalım.
Tamam.
Şimdi abla, soğanlarımız kavruldu.
Hı hı. Tamam.
İçine mantarımızı
Ha, domates değil.
ve mantarın domatesimizi atıyoruz.
Ha, beraber.
Aynen öyle.
Anladım.
Üzerine de şu tuz, karabiber, kırmızı biberi de ilave edip
Baharat koyduk.
bunu karıştıracağız.
Bu kadar mı?
Bu kadar ya, bitti. Bak ben sana diyorum, ben yemek yaparken hızlı. Yapımı bak çok kolay.
Çünkü biz Indonesia çok baharat.
Çok aşama zaten. Diğer videolarda izleyenler görmüştür zaten.
Aha, aha.
Acayip derecede aşamalardan geçiyor yani. Tek tek soslar, sosları kaynat. Bu acayip aşamalardan.
Evet.
Şimdi bunun piştiğini, bu kanlıca mantarının piştiğini pazarda satılıyor zaten.
Hı hı.
Piştiğini, bu kanlıca mantarı yumuşayacak. Şu an çıtır çıtır.
Hayır, baby, for example biz aldık mantar ya pazarda.
Hı.
Sonra biz istiyor da, başka zaman yiyor nasıl?
Ya benden tavsiye, yani yapan var.
Kaynamak mı? Sonra koy buzdolabı.
Bazıları kaynatıp buzdolabına atıyor. Bazıları kaynatmadan temizleyip buzdolabına atıyor. Bazısı kurutuyor. Ya bu kanlıca mantarı falan dolaba atınca, kurutunca falan şu anki tadını vermez.
Hı hı.
Örnek veriyorum, şu anki tadı 10 üzerinden 10'sa dolaba attığın zaman 10 üzerinden 4 kalır. Bütün tadını, kokusunu kaybediyor. Zaten şu kanlıca mantarı mis gibi kokar. Yani bilmeyenler alsın bir denesin. Gerçekten böyle mis gibi kokar yani. Kokusu da çok güzeldir bu kanlıca mantarı.
Evet, koku çok güzel.
Hı hı.
Ama for example sıkıntı yok o zaman biz aldık sonra kaynamak sonra koy buzdolabı.
Ben tavsiye etmiyorum.
Niye?
Bütün tadı gidiyor. Kokusu gidiyor, tadı gidiyor.
Hayır.
Bak tavsiye etmiyorum.
Ama başka zaman kanlıca yok ya.
Yapan var. Şişelere koyuyorlar.
Turşu.
Tabii turşu tarzında şişelere koyup yapanlar var. Ama ben şöyle diyeyim. Gerçekten bunu zamanında yiyeceksin. Pazarda çıktığı zaman veya ormanda bulup yiyeceksin.
Hı
Bir daha yazın mazın yemeğe kalkışmıyor. Bunun tadı böyle. Yani bir senede 2 ay boyunca yersin, 2 ay, 3 ay boyunca.
hı.
Sonra bir daha yeme yani. Gerçekten bunu özle.
Hı.
Onu heyecanla ye yani.
Anladım.
Tavsiye etmem. Şimdi bunu pişirelim. Bir dahaki videomuzda da bunun gözlemesini yaparız. Bak bir de onun tadına bakalım. Bak nasıl olacak.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar dediğim gibi kanlıca mantarları yumuşayana kadar pişecek. Şöyle bir 20 dakika, 30 dakika. Dakikayı da tutar söyleriz. Pişince görüşürüz.
Bu 30 dakika.
20-30 dakika.
Tamam. Görüşürüz.
Evet. Ama bu bayağı sulandı. Arkadaşlar bayağı sulandı mantarımız. Hiç su eklemenize gerek yok. Bayağı sulandı. Bak suyunu da çekti. Hafif bir suyu kaldı. Tahminen kaç dakika oldu onu da söyleyeyim. 15 dakikada pişti Affa. 15 dakikada aynen pişti.
Bu bitti.
Bu bitti. Şimdi bunun tadımını yapalım. Bakalım beğenecek misin Affa?
Okey. Şimdi biz try.
Normalde okey tamam tamam.
<laughs> Okay.
<laughs> Tadına bakarız. Bugün videomuz Türkçe. <laughs> Tamamen.
Evet.
Şimdi Affa.
Şimdi biz tadına bakarız. Doğru mu?
Bakıyoruz.
Tadına bakıyoruz.
Aynen. Şöyle.
Let's try. Let's try ya teman-teman.
Şimdi arkadaşlar mantarın bir tadına bakalım. Vallahi 10 numara ya. Mis gibi kokuyor şu an.
Ben çok seviyorum mushroom ya baby. Ben çok seviyorum. Ben çok beğendim mantar.
Bu mantarı, kanlıca mantar.
Hayır, normal, hepsi mantar ben beğendim.
Ekmek istiyor musun?
Yok.
Yok. Ben ekmeğimi kestim. Şimdi Affa bir tadına bak.
Tamam.
Şöyle bir sade bak.
Sade.
Nasıl?
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
Apayrı bir tadı var ya. Arkadaşlar kültür mantarında sabit bir tat vardır. Bilirsiniz. Ama bu kanlıcanın bambaşka bir aroması var.
Normal mantar ya baby. For example biz alıyor pazarda mantar ya.
Hı-hı.
Ne? Beyaz mantar ya.
Kültür mantarı.
Hı hı. Beyaz mantar. O biz pişirmek ya. O daha çok küçük, sonra aynı çok yumuşak.
Yumuşak, daha çok su.
Bu yok. Bu aynı çıtır çıtır var ama.
Hı-hı.
Hı hı. Crispy.
Ama çok pişirsen bu da yumuşar.
Ha, anladım.
Biz aşırı pişirmedik. Ondan biraz çıtır çıtır.
Ama ben bu güzel. Ben normal.
Aynen.
Hı hı.
Ya bir de bu mantarın bir farklı bir aroması var.
Hı hı.
Yani böyle zaten çamın dibinde bitiyor. O çamın kokusu, böyle kendi bir kokusu var. Kendi aroması, kokusu var. Smell, different smell.
Hı hı.
Anladın mı?
Çok güzel ha. Çok güzel.
Bunu nasıl yersiniz diye sorarsanız göstereyim hemen. Şöyle ekmeği alacaksınız. Şuradan şöyle kapıyorsun Affa. Bu ekmek denir ya. Ekmek istenmez bu.
Hı hı. Ben koyduk daha acı. <laughs>
Mükemmel.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ben yalan söyleme. Ne?
Yalan söylemiyorum.
<laughs> Ben yalan söylemiyorum.
Arkadaşlar Ekim, Kasım, Aralık aylarında pazarlarda oluyor. Zaten toplarken görmüşsünüzdür mantarlarımızı. Sarı oluyor. Biraz daha kahverengiye dönük oluyor bu mantarlar. Yani tadı, kokusu mükemmel. Yani bu zamana kadar yemediyseniz Şöyle diyeyim. Yapın, deneyin. Zaten yapımı gördünüz. Videonun başına açın. Tek tek yapın. Soğanı kavurun, biberi kavurun. Arkasına domatesle mantarları atın. Karabiber, tuz, bir de kırmızı biber.
Hı hı.
Hepsini karıştırıp pişirin, bitti. Bu kadar basit bir şey.
Bu satılık ya pazarda var.
Tabi pazarda satılıyor, onu diyorum işte.
Hı hı. 50 TL bir kilo.
Hı? Domates şu an içinde kayboldu. Bak domates yok.
Hı hı.
Aynı sos oldu şu an.
Doğru.
Ya ayrı mükemmel bir şey ya. Ben bunu 6-7 aydan beri bekliyordum yani şu mantarı.
10 numara ben veriyor 9 sen.
10. Arkadaşlar 10 üzerinden 10 veriyorum. Önceki videomuzu izlemeyenler önceki videomuza da bakabilir. Kanlıca topladık hep beraber. Bu mantarları topladık.
Hı hı.
Çok mükemmel bir video oldu. Çalıların içinden bulduk.
Çok zor. Çok zor bulduk bu mantar.
Aynen. Yani şu an çoğu insan diyor nerede falan diye. Şöyle diyeyim. Mantar gerçekten yok. Biz çalıların içinden çıkarttık. Bugün mesela gittik. Sabah hiçbir şey bulamadık. Çok az şöyle, şu kadar bir şey bulduk.
Hı hı.
Yok yani. Şöyle bir üzerinden bir ay daha geçmesi lazım. Böyle Kasım'ın ortasında olur sanki.
November.
Aha, November. Kasım'ın ortasında olur. 15'inde falan.
November ne demek? Kasım.
Kasım. Hı-hı.
Kasım. Kasım galiba var.
Daha fazla video uzatmayalım. Biz yemeğimizi yiyelim.
Tamam.
Arkadaşlar buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederiz.
Okey.
Abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Kendimize çok iyi bakalım.
Bu gerçekten çok güzel.
<laughs> Bay bay arkadaşlar.
<laughs> Bye bye. Don't forget to subscribe and like. Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Mükemmel lafa ya. Bir yıldan beri ben bunu bekliyorum.
Hmm.